Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kilo verdirmeye yardımcı harika bir detoks çorbası tarifi hazırlıyorum. Tarifimize hemen başlayalım. Küçük bir lahanam var, yıkadım, ince ince doğruyorum. Evet, doğradıklarımı tencerenin içine alıyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Bir adet havucu da doğrayalım. Bir adet büyük boy kuru soğan iri olacak şekilde doğrayalım ve tencerenin içine alalım. 5-6 diş sarımsağım var. Onları da şöyle iri iri doğruyorum. Yarım demet maydanoz ortadan ikiye keserek tencerenin içine alıyorum. Evet. Şöyle yarım litre tavuk suyum var. Üzerine ekliyorum. 1 litre de soğuk su ilavesi yapıyorum. 2 tatlı kaşığı tuz. Yarım limon. Kapağını kapatarak sebzeler yumuşayana kadar pişirmeyi bırakıyorum. Evet, ara ara karıştıralım. Terbiyesi için 1 yemek kaşığı mısır unu, şöyle 5-6 yemek kaşığı da yoğurt.
1 adet tam yumurta, bir miktar su ekleyerek pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Kaynayan çorbanın suyundan terbiyeye azar azar ekleyelim. Limonun kabuğunu çorbanın içinden alalım. Sebzeleri blender yardımıyla pürüzsüz hale gelene kadar çekelim. Evet, karıştırıyorum. Terbiyeyi yavaşça çorbaya ekleyerek karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Şöyle 1-2 taşım çorbamızı kaynatalım. 1 tatlı kaşığı zerdeçal ekliyorum. Blenderla tekrardan çekiyorum. Üzerindeki köpüğü toplayarak atalım. Evet, üzerine bir tutam dereotunu doğruyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Altını kapatalım artık. Biraz da kuru nane ekliyorum.
Detoks çorbamız hazır. Sabah akşam içebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.